Hadi afiyet olsun. Merhaba, iyi misiniz arkadaşlar? Ne güzel ya. Sizlerle bir arada olmak çok güzel. Merhabalar, iyi misiniz? altı Şubat'ta büyük bir yıkım yaşamış, alt yapısıyla üst yapısıyla büyük yaralar almış bu kentin toparlanmasıyla süreciyle birlikte şehirde her gün iyileşme oluyor. Belediye olarak yapmamız gereken işlerimizi zor koşullara rağmen yerine getirmeye çalışıyoruz. Halkımızın desteği yanımızda, gençlerimizin desteği yanımızda. Adıyaman Belediyesi olarak gençlerimizin hem meslek edinmeleri hem iş, piyasada iş bulmaları konusunda yardımcı oluyoruz. İstihdamların kendilerini geliştirebilmeleri için, hayatta tutunabilmeleri için ve kendi işlerini kurabilmeleri için elimizden ne geliyorsa her türlü desteği veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Üniversiteye hazırlanan gençlerimiz için bu dönem özellikle üniversite sınav ücretlerini Adıyaman Belediye'miz olarak biz karşılıyoruz. Yaptığımız kültür sanat etkinlikleriyle, müzik ve diğer etkinliklerle de gençlerimizin morallerinin düzelmesi ve şehirlerine sahip çıkmaları için ortamda sağlıyoruz. Bu yazda aynı şekilde konserler, tiyatro, sanat ve bu tür etkinliklerle gençlerimizin, halkımızın yanında olacağız. Onların dayanışması ve desteği daha çok çalışmamızı ve daha çok geleceğe dönük projeler hayata geçirmemize vesile olacaktır. Yaklaşmakta olan hepsinin Ramazan bayramını da kutluyorum. Bayramın birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğe vesile olmasını diliyorum.
Çok teşekkür etmek istiyorum ülkemizin adına. Ee, sınav öğrencisiyiz biliyorsunuz. Ve zaten deprem bölgesinde olduğumuz için hani çok zorlu bir süreçteyiz. Siz geldikten sonra gerçekten arttı bu ama bir tık daha fazla etkinlik olması bizim açımızdan hem moral açısından bizim için daha iyi olabilir.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Yani bizi unutmadınız, gençleri unutmadınız. Bizle beraber iftarımızı açtınız. Maddi manevi olarak yanımızda duruyorsunuz. Sınav öğrencileri unutmuyorsunuz. Lise dörtler için onların sınav ücretlerini de karşıladınız. Bir nebze de olsa yardımcı oldunuz. Bunun için teşekkür ediyoruz.
Çok siyasi tarafı olan bir değilim ama sizin yaptığınız çalışmalar daha güzel. Gençlerle bu şekilde beraber e, iftar yapmanız, daha çok daha çok gençlere önem vermeniz hani güzel. Ben e, bu açıdan gerçekten sizi samimi buluyorum ve bu yaptığınız etkinlik için size teşekkür ediyorum.
Hadi iyi akşamlar herkese. İyi akşamlar.